Üç bakan yetmez, hükümet istifa.
Türkiye Gençlik Birliği Hatay İl Örgütü figüranlara isyan ediyoruz şiarıyla düzenlediği eylemde vatanın bütün topraklarında başlayan halk hareketinin önüne bundan sonra hiçbir kuvvetin geçemeyeceği mesajını verdi.
Diren Antakya, hırsızlara geçit yok. Milli Meclis, milli hükümet.
Antakya'da bulunan yeraltı çarşısı girişinde düzenlenen ve 3 bakan yetmez hükümet istifa pankartının da açıldığı eylemde hükümet istifa, Tayyip Yüce Divan'a, Atatürk Gençliği görev başında, Mustafa Kemal'in askerleriyiz gibi sloganlar atıldı.
Ne Fethullah ne Tayyip, tam bağımsız Türkiye. Ne Fethullah ne Tayyip, tam bağımsız Türkiye. Üç bakan yetmez, hükümet istifa. Üç bakan yetmez, hükümet istifa.
Gezi olaylarıyla yükselen halk hareketinin AKP iktidarı için sonun başlangıcı olduğunu öne süren Türkiye Gençlik Birliği Hatay Başkanı Ali Turna, 17 Aralık'tan bu yana süren yolsuzluk operasyonunun mafya, gladyo tarikat üçlemesinin ülkemizde yürüttüğü rantçı, rüşvetçi ve bölücü pislik dolu oyunlarını açıkça ortaya serdiğini belirterek 3 bakanı istifaya zorlayarak, emniyet müdürlerini görevden alarak yolsuzluk dolu geçmişinizi temizleyemezsiniz. Meşruluğunuz da hırsızlığınız da artık onaylanmıştır dedi.
Üç bakan yetmez. Hükümet istifa. Üç bakanı istifaya zorlayarak, emniyet müdürlerini görevden alarak yolsuzluk dolu geçmişinizi temizleyemezsiniz. Halkımız üçe kapattığınız ihaleleri, kanunsuzca sakız gibi çiğnediğiniz hukuku ve kahraman ilan ettiğiniz polisinizi çok iyi görüyor.
Türkiye Gençlik Birliği Hatay Başkanı Ali Turna, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir iktidar seçeneği bulunduğunu da ifade ederek Türk milleti Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla bu iktidarın gerçek sahibidir. Bizler vatanına sahip çıkan yurtsever Atatürk gençliği olarak emperyalizmi ve onun yerli işbirlikçilerini bu topraklardan silip halkın iktidarını kurana kadar mücadele edeceğimize ant içiyoruz diye konuştu.
Türk milleti Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla bu iktidarın gerçek sahibidir.
Yapılan basın açıklamasının ardından kalabalık grup atılan sloganlar eşliğinde eylemlerini olaysız bir şekilde sonlandırdı.
Ne Fethullah ne Tayyip, tam bağımsız Türkiye. Ne Fethullah ne Tayyip, tam bağımsız Türkiye.